Bu sebeple cumanız mübarek olsun diyorum. Hepinize selam ve saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz. Dualarınız bugün kabul olsun. Yaptığınız bütün güzel ameller kabul bulsun. Zekatınızın bir parçasını, sadakanızı, bir hasta ziyareti veya bir ihtiyaç sahibinin bir ihtiyacını gidermek için bir yaşlıyı, bir yetimi, bir dulu, bir arkadaşınızı ziyaret etmeyi de lütfen bugünkü aktivitelerinizin içerisine katın. Ve bugünü bir bayram sevinciyle yaşayın. Yani Cuma gününde biz Müslümanların bayramıdır. Çok mutlu ve ferah geçirmek için kendinizi ruhen hazırlayın. Cuma geliyor. Cuma günü çok benim için mühim diyerek ve Cuma gününü çok güzel değerlendirmek lazım. Cuma saatinde de hiçbir işle, yani dünyevi işle uğraşmamamız gerekiyor. Ve ben şahsen şöyle yapıyorum. Eğer mümkünse, kendisi işverense bir insan veya işinden izin alabiliyorsa mümkün mertebe Cuma gününü Allah'ın sevdiği işlerle dolduralım. Namazlarımızla dolduralım, dualarımızla dolduralım, zikirlerimizle dolduralım. Dediğim gibi bu iyilikleri sergilemekle dolduralım. Yani Cuma gününü dolu dolu yaşayalım. Çünkü buna ihtiyacımız var. Yani bütün bir hafta çalışıyorsunuz, didiniyorsunuz. Birçok testler önünüze arkalı önlü geliyor ve siz onları bertaraf etmek için, geçmek için uğraşıyorsunuz. Ama Cuma günü geldiğinde bir bayram yaşayalım, bir rahatlayalım, bir kendimize gelelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyelim, Cuma'ya eriştik diyelim. Rabbimize şükredelim, hamd edelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Allah'a emanet olunuz. Dualarınız kabul olsun. Yaptığınız güzel amelleriniz kabul olsun. Verdiğiniz zekat ve sadakalarınız bugün kabul olsun inşallah diyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizleri çok seviyorum. Allah da sizleri çok sevsin. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun.